Selamun aleyküm arkadaşlar. Karşı ormancının kabusu olmaya, buff'ını almaya, redini almaya hoş geldiniz. Uşak vallahi yemin ediyorum ne zamandır çekmiyordum var ya, öldüreceğim artık ya. Yani karşı ormancı Hayabusa var ya, yani benden çekeceğin var kardeşim. Ben var ya, yani bu gece sana buff yok. Sen rahat, yatanda rahat yatamayacaksın. Ki bence bunlar senin buff'ını korumaya da gelmez. Ha biz Selena görüş görüş bırakır da neyse onun da üstesinden gelirik. Arkadaşlar vallahi Troll Franco'yu aldım. Eğer buff'larını iyi korurlarsa normale döneceğim. Çünkü bu sefer normale dönmezsek daha perişan oluyoruz, anladınız mı? Şimdi şunu bir çıkar. Karşı Hayabusa ilk redden buff'lar buff'lar neyse başlar şeyden mi? Silvana suyu girdi. Ne girmiş de? Savaş ana. Vay kafası bozuk vay. Ne örmüş la o? Aga o maçı biz bokuydik. Red'den başlamış. Giderek de yardıma bırakmış. Ne yüce gönüllüsün lan senin ha. Vallahi biz yerimize geçtik. Burada ben burada hep şey diyorum biliyor musunuz? Video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Akdeniz'e gider herhalde oradan o. Biraz biraz daha biraz daha şey yapsın da öyle öyle çekeyim. Buff'ı sıfırla, buff'ı sıfırla, buff'ı sıfırla. Aynen kanka bak şu an kestiniz bak. Hop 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 öldüm şu an. Anam Nuri papacım. Sen şöyle bir şuraya gel hele. Kanka. Ana o nasıl ölmedi lan? Benim kankam benim benim. Benim benim de ben olmayaydım keşke. Buff'ında lan da. Şerefsin buff'ında. Yeni aldı lan. Ben sattım. Lila Lila. Ben sattım ya. Adamı niye çekmeye çalışıyorsun ki orada? Ekrem. Ekrem adamı niye çekmeye çalışıyorsun orada ya? Benim hatam arkadaşlar. Orada ne düşündüm biliyor musun? Adamı çekerim. Lilia gelir. Bunu birlikte keserik diye de. Bak şu an şu an düşündüğün oldu Ekrem bak gördü. Ya illa beni zorluyorlar normale ya. <laughs> Hayabusa benden çekeceğim var kanka. Vallahi benden çekeceğim var abi, ben sana diyorum. Onu yemem de. Yeze ölme.
Çok iyisin lan. Ama öldün. Ben sana gitmesem de sen ölürdün. Neyse onu kestik. Sen oraya var. Toparlar toparlar, hiçbir sıkıntı yok. Bak şimdi oraya giderek bir iki tane uşağı kill aldırırım. Adamsın, gördü. Bana bile gerek yok. Gidiyor ki uşak kendi kendine kesiyor. Aba devam etmedi lan. Niye devam etmedi? Allah Allah, bir de arkasında Selena varmış. Sen nasıl Carmilla oynuyorsun oğlum? Carmilla öyle mi oynar? Hayabusa. Hayabusa gel çiçeğim gel. Kış çiçeğim gel. Ama redden başlama. Ya o şerefsiz de biliyor ya. Keser ha. Gel de bir gör. Eleman sürekli orayı kontrol ediyor. Oy oy oy, görüş veriyoruz, haberimiz yok, ayakta uyuyoruz. Neyse uşak, belli ki bu maç normal Franco'ya döneceğiz. Ben bir Granger babayla bir dolanayım. Şimdi seri şekilde asistlerimize devam ediyoruz. Onu kesersiniz diye ellemedim hiç. Ultimi doğru kişiye atmak zorundayım. Sen niye ultini bana atıyorsun lan? İhmalin biri de ultiyi bana atıyor ya. Carmilla manyak mıdır deli midir? Stun'ı bana atıyor, şeyi bana atıyor. Ezbere oynuyor ya. Şu anda zaten bırak. Yani bir zahmet oynanmasın ya. Deneyecek seni. Seni deneyecek ve satacak. Bekle. Ama ama onun ultisi var. Onun ultisi var. Kankam fazla zorlamayınız. Onu yemem. Burada çok durduk. Çok gezenin yana bok bulaşır. Sen ne arıyorsun la burada? Q'un yok muydu la? Ciddi ciddi orada Q'un yok muydu kankam? Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz ben anlamıyorum ki. Ya Carmilla keşke ultilemeleseydim ya. <laughs> Buff'ın var. O ne olacak? Kanka benden bir kaçarsın iki kaçarsın. Aldı lan buff'ını. Lila gel. Lila gel. Lila! Ma ne zıhım mısın la? Kankam sen Lilia'sın kolen oğlum, kendine gel. Orada giremezler. Bizim Silvanna falan oynamıyor ama. Bekle. Bekle bekle, gelene fiske ultileyeceğim.
Şu, şu geleni fiske ultileyeceğim dedim. Hayabusa'nın sadece bir fiske ultili kişi vardı zaten. Adamsınız. Şimdi yukarıya, şimdi yukarıya. İlla yani tryhard burada bağlattıracaklardı beni ya. Yoksa yenemeyecektik. Elemanlar da orada bizim oğlana çökmüşler. Şu gosu kastırma la, şu gosu kastırma la. Allah Allah. Elim soğuk bir de arkadaşlar. Ne zamandır oynamıyorum. Vallahi elim buz gibi. Ciddi anlamda hiçbir Franco şey yapmadım. Hiç oynamadım. Farmı kaç lan bizim oğlanın? Taşır lan. Vallahi. Bir fiske de ultide daha şeyi düşürürüm ben. Olur biter. Bunu çıkacağız. Onu oraya bıraktı. Onu sen yeme. Sen yeme. Onu sen ye. Niye sen yiyorsun ki? Onu burada senden önce yiyecek adamlar var. Denedi böylesine be. Hayır. Aha. Onun şeyini biz de yedik. Arkadan nasıl geliyor? Attırmadım ulti. Bu hareketi yapmak zorundaydım. Çok güzel. Kestin onu. Oy, eleman ne dojladı. Gelemez bize. Kestin onu da kestin. Adamsın. Orada Ghost'u da sonunda bir yerde gördüm. Arkadan beklerim bilerek şurada ultimi atlayacaktım. Hayabusa geliyordu çünkü. Hayabusa gördüm. Orada ölsem de bir şey olmaz arkadaşlar. Zoruma gitmez yani. En azından bizim uşak ölmezdi. Yani bu tür durumlarda siz ölmeyin. Yani boş verin. Skorunuz geriye gitsin arkadaşlar. Giden bir skor olur. Sizin ormancınız hayatta kalır yeter sizin için, daha ne olsun. Adam olana çok bile. Şu an ormancı bizim ağır abimiz. Ormancı, ormancı nereye biz oraya abi? Bizi yönlendirecek. Onu bana ver de biraz da biz can alak. Silvana. Silvana'nın Herald, Herald ile birlikte bir adamı da keserik. Daha ne olsun oğlum. X-Borg'u saldık karşıya bu arada. Niye saldık ben de bilmiyorum. O kadar adam arasından birini çekemedim ben değil mi? Bana yazıklar olsun. Vallahi bana yazıklar olsun. Anam, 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 anam. Doğru pozisyon. Onu zaten çektirdim orada ben. Adamsın Yeze. Adamsın Yeze. Bir de Granger öldü değil mi? Herif herif rahmetli oldu.
Vay babam, onu nasıl çekemedim? E, sniper yedi lan. Ama benim yanımda durmasaydın da bir şey yapmayaydık. Hayabusa'yı izliyor musunuz? Bakın. Oo. Deneyecek. Dene. Oğlum Carmilla sen değil. Sen niye geliyorsun? Bu da kendini ölümsüz sanıyor la. Vallahi kendini ölümsüz sanıyor. Gelemez ki. Gelemez gelemez. Onda o heriflik yok. Şurada nasıl çekemedim lan ben şu aradan birini? İmkansız lan benim bu aradan birini çekememem. Biz de red'i ararız bari, adam öldü. Ne bak. <laughs> Aynen kanka bak şu an, şu an yedim. Üstüme çok geliyorsun bak. Öyle yapma, manyak olursun. Ne oldu lan? Biri üçüncü ultiyi saçma attı. O da tuttu ha. Bu hafta mısınız lan? Ölmeyeceksin mi sen şimdi? Carmilla alıyorsun, ölmüyorsun mu? Yani bu böyle mi? <laughs> Allah Allah, deliler la. Granger aman dayı. Aman dayı. Dayı tuttum ben böyle ben dayı. Dayı tuttum ben böyle ben. Ben, ben biliyordum. Bunu tutacağım biliyordum. Ölümsüzlük gel kardeşim. Şu saatten sonra yani ölürsek o da bizim abimiz olsun. Beyz atmaz o. Gelme. Gelme dedim ama. Gelme dedim işte. Biz biliyoruz da gelme diyoruz. Y Z nerede? Hayabusa'yı kesmiş mi ya? Vay. Vay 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 vay, ne vurdular? Siz ne öldünüz oğlum? Deli gibi bir şeysiniz aynı. Double kill mi attı? Yani ben böyle bir satma görmedim. Bay bay. Bay bay. Bunu baitledim. Kankam bak, ben tanklayabilecek bir hero değilim bak. Bana yetişemezler zaten, boş ver gelsinler de. Nasıl geliyor bak öyle deli dana gibi geliyor aynı la. Ne öreceksin beni kovalayıp? Manyak mısınız, deli misiniz lan? Ama lordlar o. Vallahi lordlar. Bakın bakın sniper izleyin. Sniper Cem.
Gel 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 gelin gelin la gelin la gelin la. Ben çalmadım mı olsun. Çalmış kadar olduk. Bir benim ultimi dojadır ha. Hangisi dojadır bilmiyorum. Ay. Şeyin adı ölecek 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 ölme ölme, ultim de yok. Dibindeyim tamam. Helal lan. Lord'u da aldık. Maçı da aldık. Bunu da aldık. Çok güzel. Oğlum önümde base atır mı lan? Franco varken adamın önünde base atır mı? Manyak herif. Güzel güzel güzel. Vallahi maç başta gidiyordu da gene iyi toparladık. Oy. Oy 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 az da ölüyordum ha. Ultilesi öleceğim lan. Nereye ölüyoruz da hayırdır. Bize var ya havada karada suda ölüm yok. Vallahi değişik değişik bir maç oldu arkadaşlar ya. Maçın başında geri zekalı gibi öldüm aynı. dokuz sıfır güzel. Ba bizim adama bak. Maç tryhard'tı ama erken bitti. Nasıl oldu ben de anlamadım. Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım. <laughs> Bizim Y Z o kadar iyi oynadı. Nasıl altı yedi bir? Ba vallahi Granger'la ikimiz lan. Ne o heriflerle birlikte neyse. Video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.